Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef İstanbul'da yaşanan çok kötü mide bulandıran bir olayla karşınızdayız. Esenyurt'ta bulunan camide çocuğa yönelik istismarda bulunduğu iddia edilen kişi gözaltına alındı. Şüpheliyi linç etmek isteyen öfkeli kalabalık ise polis ekiplerine zor anlar yaşattı. Öte yandan İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da kalabalığı sakinleştirmek için bölgeye geldi. Esenyurt'un Süleymaniye Mahallesi'nde Isparta Kule Caddesi'nde bulunan camide bir kişinin küçük yaştaki bir çocuğu istismar ettiği iddiası üzerine mahalleli cami önünde toplandı. Olay yerine çok sayıda polis ekibi ve çevik kuvvet sevk edildi. Polis ekiplerince gözaltına alınan zanlıyı cami önünde toplanan mahalleli linç etmek istedi. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ve İl Emniyet Müdürü Zafer Akbaş da bölgeye gelerek vatandaşlarla görüştü. İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada bugün Esenyurt ilçemiz Süleymaniye Mahallesi'nde çocuğa yönelik tacizde bulunduğu iddia edilen şüpheli şahıs kısa sürede güvenlik güçlerimizce yakalanmıştır. İnsanlık suçu olarak gördüğümüz bu eylemleri nefretle ve esefle kınıyoruz, lanetliyoruz dedi. Açıklamada konuyla ilgili adli tahkikatın da başlatıldığı dile getirildi. Yapılan açıklamalarda inşallah en ağır cezayla cezalandırılır. Hatta böylelerinin idam edilmesi de gereklidir diye düşünmekteyiz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.